Su Perisi. Bir zamanlar bir değirmenci vardı. Karısıyla birlikte rahat bir hayat sürmekteydi. Paraları ve malları vardı. Yıldan yıla daha da zenginleştiler. Ama birden başlarına bir uğursuzluk çöktü. Gitgide varlıkları azaldı. Öyle ki değirmencinin eline mal olarak sadece değirmen kaldı. Adamcağız çok üzüntülüydü. İşi bittikten sonra bir türlü huzura kavuşamıyor, can sıkıntısından yatağında bir o yana bir bu yana dönüp duruyordu. Bir sabah gün ağarırken kalkıp dışarı çıktı. Biraz hava alarak rahatlamak istiyordu. Değirmene doğru yürüdü. Güneş ilk ışıklarını saçarken bente yaklaştı. Derken suda bir hışırtı duydu. Dönüp bakınca orada suların içinden yavaş yavaş yükselen güzel bir kadın gördü. Omuzlarının üzerine düşen, elleriyle tuttuğu uzun ve siyah saçları bembeyaz vücudunu örtmekteydi. Adam onun bir su perisi olduğunu fark etti. Önce korktu. Gitse miydi, kalsa mıydı bilemedi. Ama peri tatlı bir sesle ona adını ve niye bu kadar üzgün olduğunu sordu. Değirmenci önce suskun kaldı. Ama sonra onun dostça konuşmasından cesaret alarak bir zamanlar nasıl zenginlik ve ferah içinde yaşadığını, şimdi ise nasıl fakir düştüğünü, buna nasıl bir çare bulacağını da bilemediğini anlattı. Merak etme diye söze başladı peri. Ben seni eskisinden de daha fazla zengin ve mutlu kılarım. Yalnız bana söz ver. Buna karşılık evinde ilk doğacak olan canlıyı bana vereceksin. Değirmenci, evimde doğsa doğsa ya köpek doğurur ya da kedi diye düşünerek perinin teklifini kabul etti. Peri yine suya daldı. Adam da rahatlamış olarak cesaretle değirmenine döndü. Tam eve varmıştı ki hizmetçi kız ona doğru koşarak sevinmesi gerektiğini haykırdı. Çünkü karısı bir erkek çocuğu doğurmuştu. Değirmenciyi sanki yıldırım çarptı. O kötü perinin bunu bile bile bir oyun oynadığını anladı. Başı öne eğik olarak karısının yatağına yaklaştı. Karısı, "Yeni doğan güzel çocuğumuza niye sevinmiyorsun ki?" diye sordu. Değirmenci ona başından geçeni ve su perisine vermiş olduğu sözü anlattı. Çocuğumu kaybedecek olduktan sonra zenginlik ve refahı ne yapayım ben? Ama ne yapsam ki diye yakındı. Kendisini tebriğe gelen akrabaları da buna bir çare bulamadı.
Derken değirmencinin şansı dönüverdi. Ne iş yaptıysa başardı. Bir gecede tüm kasaları ve sandıkları para dolu verdi. Ama adam bir türlü sevinemiyordu. Su perisine vermiş olduğu söz yüreğini kemiriyordu. Ne zaman bentten geçse karşısına çıkarak sözünü hatırlatmasından korkuyordu. Oğlanı asla suya yaklaştırmıyordu. Derken çocuk büyüdü. Delikanlı oldu ve bir avcının yanında eğitim aldı. Daha sonra usta bir avcı olup derebeyinin hizmetine geçti. O köyde güzel ve namuslu bir kız vardı. Delikanlı ondan çok hoşlandı. Efendisi bunu fark edince ona ufak bir ev verdi. İki genç evlenerek sakin ve mutlu bir hayat sürmeye başladı. Birbirlerini çok seviyorlardı. Bir gün oğlan bir ceylanın peşine düştü. Hayvan ormandan çıkıp da tarlalara doğru seyredince o da arkasından gitti ve sonunda onu bir kurşunla öldürdü. Bu arada bente yaklaştığını fark etmedi. Hayvanı kestikten sonra kanlı ellerini yıkamak için su kenarına geldi. Ellerini tam suya sokmuştu ki su perisi ortaya çıkıverdi ve gülerek ıslak kollarıyla onu hemen suyun dibine çekiverdi. Dalgalar delikanlının üzerini örttü. Avcının karısı akşam olup da kocası eve dönmeyince korktu. Onu aramak üzere evden dışarı çıktı. Kocası sık sık su perisinden bahsettiği için kadını onun başına ne geldiğini tahmin edebildi. Hemen bente koştu. Su kenarında avcı çantasını bulunca artık şüphesi kalmadı. Ah vah ederek çaresizlik içinde sevgilisine ne kadar seslendiyse de bir yanıt alamadı. Bu kez suyun öte tarafına geçerek seslendi. Ama nafile. Su perisine bağırarak lanet yağdırdı. Yine cevap alamadı. Suyun yüzeyi durgundu. Sadece yarım ay suya yansımıştı. Zavallı kadın oradan ayrılmadı. Günlerce çabuk adımlarla suyun etrafında dönendi durdu. Bazen sessiz kaldı, bazen çığlık attı, bazen de usul usul sızlandı. Sonunda gücü tükendi. Yere düşüp kaldı ve derin bir uykuya daldı. Derken şu rüyayı gördü.
İki kayalık dağın arasından korka korka yürümekteydi. Ağaçların filizleri ve çalılar ayaklarına dolanıp batıyordu. Yağmur yüzünü kamçılıyor, rüzgar uzun saçlarını savuruyordu. Tepeye vardığında bambaşka bir manzarayla karşılaşıverdi. Gökyüzü masmaviydi, hava ılıktı. Yokuş aşağı yürümeye başlayınca renk renk çiçeklerin doldurduğu yemyeşil çimenlikte karşısına tertemiz bir kulübe çıktı. Oraya varıp da kapısını açtığında kendisine dostça el sallayan yaşlı bir kadın gördü. Tam o sırada uyandı. Sabah olmak üzereydi. Zavallı kadın rüyada gördüklerini gerçekte yaşamaya karar verdi. Bunun için o dağı bularak zar zor yukarı tırmandı. Hepsi rüyasında gördüğü gibiydi. Yaşlı kadın onu camdan karşıladı ve bir sandalye göstererek oturmasını söyledi. Beni ziyarete geldiğine göre başından bir uğursuzluk geçmiş olmalı, dedi. Genç kadın gözyaşları içinde olan biteni anlattı. Merak etme, dedi yaşlı kadın. Sana yardım edeceğim. Al şu altın tarağı, dolunay gökte yükselinceye kadar bekle. Sonra bente giderek su başında otur. Uzun ve siyah saçlarını bu tarakla tara. Sonra onları suya sarkıt. Bu iş bitince tarağı suyun üzerine bırak ve bekle bakalım ne olacak. Kadın geri döndü ama dolunay yükselinceye kadar uzun zaman geçti. Derken ay gökte yükseldi. Kadın su başına vardı, yere oturarak uzun ve siyah saçlarını taramaya başladı. Bu iş bitince onları suya sarkıttı ve tarağı da suyun üzerine bıraktı. Aradan çok geçmedi, suda bir hışırtı oldu. Bir dalga yükseldi. Bu dalga kıyıya vurarak oradaki tarağı aldı. Tarak dibe batmaya başladı. Bu sırada suyun yüzeyi yarılarak avcının başı yükseliverdi. Bu baş konuşmadı. Sadece karısına üzüntüyle baktı. Aynı anda büyük bir hışırtıyla ikinci dalga gelerek adamın başını örttü. Sonra hepsi kayboldu ve su eski haline döndü. Ayın yüzü hala suyun yüzeyine aksetmekteydi.
Kadın çaresizce eve döndü. Rüyasında yine yaşlı kadının kulübesini gördü. Ertesi gün yine aynı yoldan giderek ona derdini anlattı. Kadın bu kez altın bir flüt vererek şöyle dedi. Dolunay gökte yükselince şu flütü al. Su başına otur ve güzel bir şarkı çal. Ondan sonra flütü kumun üzerine koy. Göreceksin bak neler olacak. Kadın onun dediğini yaptı. Tam flütü kumun üzerine bırakırken suyun derinliğinden bir hışırtı duyuldu. Bir dalga yükseldi ve bu dalga flütü alıp gitti. Az sonra su yarıldı ve bu kez avcının yalnız başı değil, vücudunun yarısı da meydana çıktı. Kollarını karısına doğru uzattı ama ikinci bir dalga gelerek onu önce üzerine örttü, sonra aşağı doğru çekiverdi. Zavallı kadın, "Ah, bunun ne yararı var ki? Sevgilimi bir an görüyor, sonra kaybediyorum" diye sızlandı. Yeniden üzüntüye boğuldu ama rüyasında üçüncü kez yaşlı kadının kulübesini gördü. Tekrar yola çıktı. Bilge kadın bu kez altından bir çıkrık vererek onu avuttu. Daha her şey bitmedi. Bekle. Dolunayı görünce al şu çıkrığı, su başına otur ve iplik çekmeye başla. İşin bitince çıkrığı su kenarına koy. Bekle bakalım ne olacak dedi. Kadın tüm söylenenleri yaptı. Dolunay gözükür gözükmez altın çıkrığı su başına taşıdı ve yünü bitinceye kadar orada iplik çekti. Sonra çıkrığı suya yaklaştırdığında eskilerinden çok daha büyük bir dalga gelerek çıkrığı aldığı gibi geri gitti. Az sonra da avcının başıyla tüm vücudu sudan havaya fışkırıverdi. Adam hemen karaya sıçrayarak karısının elinden tuttu. İkisi birlikte kaçtılar. Ama henüz uzaklaşmadan su öylesine fokurdayarak taştı ki ikinci bir dalga önüne gelen her şeyi yıkarak peşlerine takıldı. Ölüm çok yaklaşmıştı. Kadın o kadar korktu ki kocasından yardım istedi. Aynı anda ikisi de değişiverdi. Kadın kaplumbağa oldu. Adam da kurbağa. Dev dalga onları öldürmedi ama birbirinden ta uzaklara attı.
Su tekrar sakinleştikten ve ayakları kuru toprağa bastıktan sonra her iki hayvan yine insana dönüşüverdi. Ama biri ötekinin nerede olduğunu bilemedi. Kendilerini yabancı insanlar arasında ve tanımadıkları bir ülkede buldular. Aralarında koca koca dağlar ve derin vadiler vardı. Hayatta kalabilmek için ikisi de koyun güttü. Yıllarca bu hayvanları hep kırlarda ve ormanlarda güdüp durdular. İkisi de üzgündü, ikisi de memleket özlemi çekiyordu. Derken ilkbahar geldi çattı. İkisi de sürülerini gütmeyi sürdürdü. Ama birden karşılaşıverdiler. Adam uzaktan gelen bir koyun sürüsü görünce kendi sürüsünü o tarafa güttü. Bir vadide karşılaştılar. Ama birbirlerini tanımadılar. Yine de en azından yalnız kalmayacakları için sevindiler. O günden sonra her gün sürüleri birlikte güttüler. Çok konuşmadılar, birbirlerini avuttular işte. Bir akşam dolunay gökte yükseldiğinde koyunlar dinlenip uyurken erkek cebinden flütünü çıkararak güzel ama hüzünlü bir şarkı çaldı. Şarkı bittiğinde kadının acı acı ağladığını fark etti. Niye ağlıyorsun diye sordu. Kadın, ah ah ben bu şarkıyı son kez dinlediğimde yine dolunay vardı. O sırada sevgilimin başı sudan çıkmıştı deyince adam ona iyice baktı ve gözleri yaşardı. Sevgili karısını tanımıştı. Karısı da ona baktı. O da ay ışığında kocasını tanıyıverdi. Hemen kucaklaştılar. Ne denli mutlu olduklarını artık kimse sormasın. Masal Annesi'nden Su Peri masalını dinlediniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.